Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sizlere değerli kardeşlerim, şu Diyanetimizin hazırlamış olduğu 365 günde her güne bir ayet, bir hadis, bir kıssa ve kıssadan hisseler kitabından bir ayet-i kerime paylaşmak istiyorum. Ayet-i kerimemiz Me'aric suresi 32. ayet-i kerimede Mevla Teala şöyle buyuruyor. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. وَالَّذ۪ينَ هُمْ, onlar öyle kimselerdir ki, hum, Allahu Teala tekit olarak ikinci kez vurgu yapıyor. لِأَمَانَاتِهِمْ, emanetlerine ve ahdihim, ahitlerine, verdikleri sözlere ra'un, riayet ederler, gözetirler, yerine getirirler. Li emanatihim, emanetleri kendi içinde üçe ayırıyoruz arkadaşlar, kardeşlerim. Birincisi, emanet denildiği zaman Ahmet'in Mehmet'e vermiş olduğu emaneti biz anlıyoruz. Bu bir, tamam. İkincisi, devletimizin işte biz insanlara görev olarak, vazife olarak vermiş olduğu görevler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem emanetler ehline verilmediği zaman kıyameti bekleyiniz. Biz ne yapmamız gerekiyor? Adam var, hemen iş buluyoruz ona. Aslında işe adam bulmamız lazım. Bu işi yapacak, hakkından gelecek. Hazreti Ömer radıyallahu anhu halifeliği döneminde bıçaklandı. Ağır hasta. Diyorlar ki ey emir el müminin, yerinize oğlunuz gelse olur mu? Ne diyordu o büyük insan, koca insan? Bir aileden bir kurban yeter. Biz şimdi nasıl görev alacağız? Nasıl torpil yapacağız? Ama kıyameti bekleyiniz diyor. Yok sorular çalarak, yok torpil ederek, bilmem ne yaparak kardeşlerimizi, evlatlarımızı işlere sokmak doğru değil. Bu o devletin yıkılmasına sebep olur, kıyametin gelmesine sebep olur. Demek birbirimize karşı yaptığımız emanet verdiğimiz. İkincisi devletin bize vermiş olduğu. Üçüncüsü, en önemlisi, Ahzab suresinde Mevla Teala İnna aradna'l emanete ales semavati vel ardı vel cibal. Biz emaneti dağlara, yerlere vel cibal ve semavat, göklere arz ettik, sunduk. Bunu alın, bununla amel edin. Onlar feebeyne en yahmilneha, onu yüklenmekten kaçındılar. Onunla amel etmekten kaçındılar. Yani Allahu Teala'nın bize yüklemiş olduğu Kur'an-ı Kerim. En büyük emanet bu. Onun emirlerine ve nehirlerine göre bir hayat yaşamamız gerekiyor. Bizler müminler olarak kelime-i şehadet getirdiğimiz zaman Rabbimizle bir anlaşma yapmış olduk. Ya Rabbi, bundan sonra sen ne dersen ona göre bir hayat yaşayacağım. Senin buyruklarına göre, haramlarına göre, helallerine göre, güzellerine göre, çirkinlerine göre bir hayat yaşayacağız diye söz verdik. Kardeşlerim, biz Allah'a söz verdik. Kelime-i şehadet değil mi? Senden başka kimse yok hayatımızda. Bir kız çocuğu düşünün. Bacılarımız var, kızlarımız var. Evlenmeden önce muhayyerdir. Ama evlendikten sonra evlendiği kişiyle bir yastıkta kocamak zorundadır. Bugün biriyle, yarın biriyle. Bunu niye zikrettim? Biz de Allah'a söz verdik. Allah'a iman sözünü verdikten sonra bugün ya Rabbi sana, yarın şeytana, o bir gün nefsime kulluk etmek gibi bir lüksümüz yok. Demek Allah'ın en büyük emaneti olan iman emaneti, ondan sonra Kur'an-ı Kerim emaneti en büyük emanettir. O Kur'an'a, o Allah'a ihanet edemeyiz. O Kur'an'a ihanet edemeyiz. O Kur'an'a göre bir hayat yaşamak zorundayız. Bir de emanet denildiği zaman şu bedenimiz, gözümüz, kulağımız, elimiz, ayağımız Allah'ın bize emanetidir. Onları da Allah'ın istediği yerde kullanmak zorundayız. Şunla bitiriyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem emanatihim, emanetlerine ve ahdihim, verdikleri sözlere raun, riayet ederler. Ve ahdihim, verdikleri sözlere. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'dan önce biriyle anlaşıyor bir gençle, falan yerde, falan günde, falan tarihte buluşacağız. O gün geliyor, Peygamberimiz gelip bekliyor. Daha İslam gelmeden önce aşırı yağmur var o gün. Delikanlı da yağmur var, herhalde gitmemiştir. Gelmiyor. Peygamberimiz de acaba yanlış mı anladım? İkinci gün oraya gidiyor. İkinci gün bekliyor. Üçüncü gün delikanlı diyor ki bir gidip bakayım bu Muhammedül Emin. Acaba gelip sürekli bekler mi orada? Gelip bakıyor ki Peygamberimiz orada bekliyor. Peygamberimiz ne diyor? Ey delikanlı, beni yordun. Bu ne demek oluyor? Biz onun ümmetiysek onu yormak, onu yoramayız. O bizim için ümmeti ümmeti diyerek bu dünyadan emanetini, ruhunu teslim edip gittiyse biz o peygambere göre, o İslam'dan önce Muhammedül Emin'di. Biz İslam geldikten sonra Muhammedül Emin'in yolundan gitmek zorundayız. Allahu Teala emanetlere riayet edenlerden bizlere eylesin. Verdikleri sözleri harfiyen yerine getirenlerden bizlere eylesin. Emanete riayet etmeyenin imanı yoktur diyor. Büyük tehdit. Hakkınızı helal edin. Selamun Aleyküm.